Selam, selam, selam. Selam üstüne selam. Hasret bitti, sevda başladı. Trendyol Süper Lig'deki bütün takımlarımıza hayırlı gelir inşallah. Bu sene lig çok zevkli geçeceğe benzer. İçimde öyle bir his var benim. Takımlar iyi transferler yaptılar. Çok para harcadılar. Donsuz kalmazlar. UEFA da onları enselerinden yakalamazsa güzel işler olacak diye düşünüyorum. Neyse. Kader. Türk çocuklarını harcadılar. Paraları bastılar Leyla'lara. Leyla'ların da babası Dzeko. Neyse. Lig başlarken Ali Koç'a bir teklifim var. Yolun sonuna geldi. Yol ikiye ayrıldı. Biri şampiyonluğa gider, öteki TFF'ye. Koç geçmiş yıllar için yaygarayı bıraksın artık. Şimdiden bu senenin şampiyonluğu için TFF'ye başvursun. TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi de bu dilekçeyi komisyona havale eder mi etmez mi bilemem. Ama Koç artık olmayacak duaya amin demekten vazgeçsin, takımını lige hazırlasın. İnşallah bu sene şampiyon olur. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor'un Avrupa'daki son maçlarını daha sonra yorumlayacağım. Söyleyecek o kadar çok şeyim var ki. Benim medyam başka açılardan bakıyor işe. Gerçekleri hiç söylemiyor. Lay lay lomdalar. Bense altını çizeceğim gerçekleri sizlere sunmak istiyorum. Sabrınız varsa beni izlemeye devam ediniz. Değişik bakış açıları ve övgüler duyarsınız benden. Ama önce lig maçı var. Kayserispor Galatasaray maçı. Galatasaray Ljubljana'dan 3-0'la döndü. Maçı önceki videomda anlatmıştım zaten. Ama Kayseri'de mantarladı Galatasaray. Ligin ilk maçında golsüz beraberlik aldılar. Yakışmadı. Uzun süredir transfer tahtası kapalı olan Kayserispor'da bu kadar dar imkanlara rağmen harika futbol oynadı. Mücadele etti. Kayserispor'u ve Çağdaş Atan'ı kutlarım. Hele hele kalecileri Hollanda yetiştirmesi, Ajax'ta AZ Alkmaar'da oynamış 24 yaşındaki Bilal Beyazıt'ı özel olarak kutluyorum. Türk futbolu genç bir kaleci kazanmakta. Benden söylemesi. Kim beğenir kim beğenmez bilemem ama iyi bir kaleci. Bilal her haliyle iyi bir not aldı benden. Refleksleri, yer tutuşu, oyunu, oyunu takibi ve çabukluğu maşallah. Çok beğendim. Galatasaray kazanmayı beceremedi. Yazık.
Ne yapalım ki böyle oldu. Sezon başı ciddi bir rehavet yaşadı. Sebebi belli. Icardi, Zaha, Bakambu, Kerem Demirbay, Torreira'nın takıma geç gelişleri. Zaniolo ile Rashica'nın daha ne olacağı belli olmaması. Gidecek gelecek durumları. Hepsinden önemlisi geçen seneden bu yana bu kadar üst üste 3 maça alışık olmayan Galatasaray takımda yorgunluk gözüktü. Ayrıca kadro çok genişledi. Transfer Eylül'ün haftasına kadar uzuyor. Daha oyuncular gelebilir. Bu durum eldeki futbolcuların ayarını bozar. Bu da takıma yansır. Bütçe aşımını önlemek için oyuncu satılması şart. Allah'ın emri, Galatasaray oyuncu satacak ki bütçesini denklesin, yoksa UEFA'ya yakalanır. Kim gider kim kalır bilinmez. Su gider kum kalırsa puanlar da gider. Yunus, Zaniolo, Sacha Boey, Nelson kararsız. Gidecekler mi kalacaklar mı belli değil. Bu bir takımı yıpratır. Okan Hoca'yı da yıpratır. Yönetimin buna çok çabuk çareler bulması lazım. Takımın ritmi bozulacak. Onun için de Başkan Dursun Özbek ve Erden Timur elini çabuk tutmalı. Çabuk karar vermeliler. Para mı, puan mı? Tercihleri çabuklaştırmalılar. Kabul ediyorum onları. Pazarlık için zaman uzuyor ama takım da puan kaybederse sorumlusu gene onlardır. Bizde ne yazık ki transfer gecikiyor. Ama yönetimler de haklı. Onlar da bu işte karlı çıkmaya uğraşıyorlar. Neyse, bunlar biraz zor işler. Buna rağmen Okan Hoca Kayserispor karşısında elindeki kadroyu iyi değerlendirdi. Değişiklikleri tam zamanında yaptı. 55'te Dubois ve Bakambu'yu çıkardı. Icardi ve ona orta yapacak olan Angelino'yu oyuna soktu. Akıllı bir değişimdi. 70'te Oliveira ve Mertens çıktı. Yeni transfer Kerem Demirbay ile Zaha'yı oyuna soktu. Sonlarda pozisyon da buldu ama 3 puanın birini alabildi. O kadar. Kayserispor'da Galatasaray kadar pozisyona girdi, gol atamadı. Onları da Muslera durdurdu. Muslera Galatasaray'ı yenilgiden kurtardı diyebiliriz. 14'te Kayserili Gökhan uzaktan bir salladı. Her zamanki gibi Muslera ön tarafa çıkmıştı. Açık yakalandı ama bu bir gün olacaktı. Bu maçta oldu. Açtı top Muslera'yı ama üst direkte patladı. Galatasaray bir gol yemekten kurtuldu. Bence maçın en tehlikeli anı buydu. Bir de sonlarda Icardi'nin kafayla kaçırdığı bir top var. O kadar. Üst üste maçlar oynayan Galatasaray zorlandı. Çağdaş Hoca da Kayserispor'u savunma ağırlıklı oynatınca, Galatasaray'da da Mertens'ten başka kreatif adam olmayınca kilidi bir türlü açamadı. Ortada Torreira'nın da olmayışı Galatasaray'ı zorladı. Ofans defans dengesinde açıklar verdi. Bir başka deyişle tahtası kapalı olan olmasına rağmen Kayserispor'da Galatasaray'ın şimdiye kadar oynadığı Avrupa takımlarından kat be kat üstün bir futbol oynadı. Daha iyi bir takım. Maçın özeti ise bu fotoğrafta belli. Bakın, hava çok sıcak.
Galatasaray'da dikkat edilecek hususlar şunlar. Yani bir an önce ortadan kaldırılması gereken sorunlar var. Onlar da şunlar. Transfer yapmak keseyle ilgili ancak gecikme de takımla ilgili. Puan kaybeder. Galatasaray'ı biraz yorgun ve çaresiz, ne yapacağını bilmez gördüm. Yani o mu gidecek, bu mu gelecek, o mu oynamalı, bu mu oynamalı. Kerem Aktürkoğlu, Oliveira, Bakambu istenen gibi değillerdi. Zaha oyuna girince Kerem Aktürkoğlu içeri kaydı. Çünkü kanatta bir de Angelino var. Okan Hoca Kerem Aktürkoğlu'nu Icardi'nin arkasına konuşlandırdı ki onlar birbirlerini geçen seneden beri tanıyan oyuncular zaten, daha iyi anlaşılacağını düşündü. Ama sonuç değişmedi. Galatasaray'ı ligde kendini arar konumda gördüm. Umarım çabuk atlatırlar. Bizde puan kayıpları yeri yerinden oynatır. Kimse şarta şurta bakmaz. Ağzı olan konuşur. Evet, Galatasaray iyi oynamadı ama sabır ve kayıpların sebeplerini çabuk gidermekte takımları başarıya götürür. Yoksa takım Türkiye'deki bu sosyal medya ve Galatasaray'ın üzerine hücum Galatasaray'ın dengesini bozar, benden söylemesi. Da Galatasaray takımı bunları aşacak, başaracak güçte ama zaman kaybedilmemesi lazım. Trendyol Süper Lig'de bütün takımlara başarılar dilerim. Şimdi geçelim Avrupa maçlarına. Onlara harazaya geldi, giremedim araya ama söylenecek çok şey var. Avrupa'da çok iyi gidiyoruz. İkinci turun ilk maçlarında ortalığı duman ettik. 4 maç 12 puan. Kemiksiz. 14 attık, 3 yedik. Daha bu maçların rövanşları da var. Yani daha alacağımız çok puanlar var. Ülke futbol puanına çok katkımız olacak bu sene. Fenerbahçe Kadıköy'de Maribor'u 3-1 ile geçti. Turu kaptı ancak skor net, oyun sıkıntılı. Maçı 72'de yedikleri golle 2-1'e getirdiler. Üçüncü gol 90+3'te Tadic'ten geldi. Her ne kadar gol eşitliği bilmem ne gol farkı artık kalktıysa o da ortadan. Ama Fenerbahçe'ye yakışmıyor karşıdaki Maribor. Az daha 2-2 olacaktı maç. Başarı mı? Başarı. 3-1 galibiyet başarı. Kutlarım. Ama kazın ayağı öyle değil. Onu da söylemek durumundayım. İlk gol 38'de yeni eleman, savunma elemanı Becao'dan geliyor. 38. Devre bitiyor. Gidiyor kafayla kornerden gelen topa gol atıyor. Yani savunmacı iyi adam. Ancak neredeyse devre bitiyordu. Fenerbahçe 0-0'la gidecekti soyunma odasına. Rakip de Maribor. Golde savunmacıdan. Yani bunları iyi teşhis etmek lazım. İkinci gol 62'de kale içindeki İrfan Can Kahveci'den. Nasılsa oraya kadar koştu. Mükemmel bir ataktı ve ancak gol bu şekilde atılırdı. Fakat bu golün önü sonu dert. Neden? Söyleyeyim. Tribünler İrfan Can'ı protesto ediyor. Daha mevsim başı, yapmayın arkadaşlar. O sizin elemanınız, o sizin takımınızın iyi oyuncusu. Kıymayın İrfan Can'a. Ama İrfan Can da koşmuyor arkadaş.
Koştuğu vakitte golü atıyor. Ne yapacağız şimdi? Kale içinde ağlara golden sonra İrfan Can'ın öyle iki yumruk atışı var ki nereye o adres belli değil anlayana. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla hesabı. Kime o yumruklar? Sezon taraftar Can arasında kavgayla başladı. Yanlış işin doğrusu İsmail Kartal'da. Bu yanlış. Ama doğruyu da İsmail Kartal bulacak. Yerli, merli, yetenek, metenek anlamam. Koşan oynar takımda. İrfan Can koşmuyor. Yazık ediyor Fenerbahçe'ye. Taraftar haklı burada. İsterse topla çalım atarken cebinden 4 tane portakal çıkarsın, havaya atarak gitsin, aynı anda çalım da atsın. Yemezler. Yemezler. Böyle futbol oynanmaz. Koşacaksın 90 dakika, bütün kimliğini, fiziğini ortaya koyacaksın. İrfan Can'da bu yok. Ben hoca olsam koşmayanı oynatmam. Tribünler haklı. İrfan Can da golden sonra keşke yumruk atacağına kendisini protesto eden tribünlerin önüne gidip saygıyla başını önüne eğseydi. Çok daha güzel olurdu. Çok daha toplanırdı insanlar. Taraftar da onu affederdi. O da taraftarı da saygı göstermiş olursun. Neyse. Bunları kimse anlatmıyor. Ben parmak basayım bari. Zayt, Crespo bu takıma uymaz. Fred ve Cengiz şart. İmzayı göreceğim ama. İmzayı göreceğim. Ondan önce inanmam. Dzeko, Bay Şuayb ikilemi Fener'i üzer. Biri genç, delikanlı, öteki mevsimi değişmek üzere. Bay Şuayb yollanmamalı. O elde tutulmalı. İlk kez Fener savunmasını sağlam gördüm. Siz şimdi bundan sonra görün Altay'ı. İyi kaleci iyi savunma arkasında belli olur. Altay 2 senedir Fenerbahçe savunmasının kevgir oluşundan çok çekti. Yemeyin delikanlıyı. Fener'in kaleciye ihtiyacı yok. Altay var. İrfan Can Eğribayat var. Bu Fener orada da Maribor'a yenilmez, turu da kapar gelir. Turların Fatihi Adana Demirspor. Helal olsun. Kulüc'den sonra Osijek hafif geldi ona. Ama onu da paketledi. Paket bu kez büyük oldu. Golleri kolye koydular. 5-1. Ne müthiş gollerdi onlar. Helal olsun Adana'ma. Kaçta geldi goller? 3, 16, 51, 67, 88. Şov yaptı Adana'm benim. Gollerin hepsi de birbirinden güzel. Şimdi bak nerelere geleceğim geri. Yusuf Sarı çok formda. Hem attırıyor hem atıyor. Yusuf Erdoğan'ın son dakikalardaki golü Adana sıcağında büyük ferahlık. Çaprazdan çatala taktı. Şiir gibi bir gol. Bu iki Yusuflar, Yusuf Sarı'yla son golü atan Yusuf Trabzon postalaması.
Takaya bindirip postaladılar bu çocukları. Ne oldu? Bunlar Avrupa'da, Trabzonspor evinde. Ya işte böyle. Bunlara dikkat etmek lazım. Kolay al, ver, gönder ama sonuçlarına da katlanacaksın. Daha 3. dakikada golü uzaktan müthiş bir vuruşla savunmacı sağ bek Svensson attı. Ndiaye 2 çaktı, biri penaltıda. Belhanda, Akintola fark attılar. Yani alkıştan başka söyleyecek bir şey yok. Yeni hoca, eski golcü Hollandalı Kluivert ağırlığını koymuş, takım gole oynuyor. Tebrikler Adana, tebrikler Murat Sancak Başkan. Helal olsun sizlere. Beşiktaş toparlandı. Geçen seneden çok farklı. Azerbaycan Neftçi Bakü karşısında takımın ilk 11'i tartışılmaz. Bravo Ahmet Nur Çebi, bravo Şenol Hoca. Hele hele Salih Uçan mükemmeldi, harikaydı. Sınıf atladı Salih. İki sıra dışı, inanılmaz, beklenmedik nefasette pas verdi ki mest oldum. Mest oldum. Orada olsam sahanın içine atlar, alnından öperdi. Hem de hiç tereddütsüz topu tokatlar gibi tek bir bilek hareketiyle hiç bekletmeden öyle bir servis yaptı ki bu iki pas dünya sıralamasında ödül alır. Bu kadar ballandırarak anlatıyorum. Bayıldım. İşte futbol bu. Paslardan biri Abubakar'a. Öyle bir verdi ki tek harekette Abubakar kaçın kurrası. Salih'ten aldığı o güzel pasla döndü. İki rakip, kaleci de açıldı, rakip de var. Onların arasından topun dibine öyle bir girdi ki muhteşem bir gol attı. Abu da geldiğinde iri kıyım pehlivandı. Şimdi atlet oldu. Bravo Şenol Güneş. Adam ettin, incelttin ve futbola döndürdün onu. Helal olsun. Ay ay, Salih Uçan ikinci arapasını Gedson'a verdi. O da yani tek pasla verdi bilek hareketiyle. O da kale önüne kesti. Muleka geldi, golü attı. Yani Beşiktaş hakikaten istenenden öte bir futbol sergilemeye başladı. Takım da iyi. Bakü'den 5 golle de dönebilirdi ama 2 golde çok acayip kaçtı. Goller 14, 23, 62'de geldi. 3-0'dan sonra bir de gol yedi. Beşiktaş'ın savunması çok iyi oldu. Amartey ve Koley iyi oldu. İyi oturdu takıma. İlk 11 çok iyi ama yedek kulübesi henüz güçlü değil. Oyuncu değişiklikleri Beşiktaş'ı üzebilir söyleyeyim. Yani iyi adamların yerine kulübede onlar kadar iyi adamlar yok. Kadro dar. Yeni oyuncular geldi gibi ama ben imzadan önce konuşmam. Malinovski çok iyi adam. Bahtiyar deniyor. Chamberlain deniyor. Beşiktaş'ta imzaları göreyim, ben de size bu Beşiktaş tutulmaz diyeyim. Beşiktaş çok iyi oynadı. Çok da goller atabilirdi. Turu zaten kaptı geldi. Taş gibi bir Beşiktaş oldu. Tebrikler Kartal. Hoşça kalınız. Bir dahaki yorumlarda buluşmak üzere.